Ana arayüze baktığımızda arkadaşlar sol tarafta sekmede şurada bir free yazan yer var. Oraya bir tıklayalım. Yeni bir etkinliğimiz geliyor. Işıklar yansın yıl dönümü mekanı. Bu etkinlik, bu etkinlikte arkadaşlar ücretsiz kostüm alacağız. O kostümde Fanny'nin e, dokuzuncu yıla özel Mobile Legends'ın vermiş olduğu epik kostümü var. Onu da nasıl alacağız hemen size şöyle anlatayım. Burada yapmış yapacağımız günlük görevler var arkadaşlar. İlk başta görevlerden bu şekilde bunları topluyoruz. Bunlar var. Ayrıca günlük görevlerde mesela dört gün boyunca giriş yap, altı gün, iki maç at, beş maç vesaire. Bunları haftalık görevler ve mücadele görevleri var. Günlük görevlerimiz. Bunları yapıp burada topladığımız yıl dönümü puanı var arkadaşlar. Yıl dönümü puanı topluyoruz. Yıl dönümü puanıyla da burada mesela burada mesela yıl dönümü dilekleri topla yazıyor. Zaman maliyeti yirmi dakika. Mesela bende şu an kırk var. Onun, onu kullanabilirim. yirmi dakika sonra bana bin iki yüz enerji veriyor. Bu enerjileri toplayıp otuz beş bin enerji yaptığımızda da Fanny'nin e, epik kostümünü alacağız. Hemen size şöyle örnek olarak gösterelim arkadaşlar. Burada bunu kullanalım. Hatta bize kendi söylüyor not olarak bu işlem on yıl on yıl dönümü puanı kullanacak ve yirmi dakika sonra tahminen bin iki yüz yıl dönümü enerjisi <clears throat> çok özür dilerim. bin iki yüz yıl dönümü enerjisi alacaksın, onaylıyor musun? Tamam diyelim. Tahmin işte on dokuz dakika sonra, yirmi dakika sonra bin iki yüz enerji alacağım. Bu enerjileri toplayıp da ayrıca burada arkadaşınızı ziyaret edebiliyorsunuz bu arada. Bu enerjileri toplayıp otuz beş bin enerji yaptığımızda arkadaşlar e, Fanny'nin kostümünü alıyoruz. Fanny'nin kostümünü alacağız. Epik kostümünü. Bu test sunucusundaki görüntüsüdür. Yıl dönümü enerjisi yetersiz. Daha fazla toplamak için. Tamam diyelim. Aynen yine tekrardan oraya atıyor bize. Mesela burada fotoğraf çekebiliyoruz. Güzel bir etkinlik geliyor arkadaşlar. Yine Mobile Legends sağ olsun beleş bir kostüm dağıtıyor. Ayrıca etkinlik kısmına girdiğimizde burada Join on iki kostümü çıkacakmış. Onu görüyoruz. Bu şekilde bir etkinlik gelecek. Burada görevleri yapacağız. Ayrıca de kaça patlayacak? beş yüz elmas artı sekiz yüz elmas. Aynen o da size kalmış. Bu arada sıfır atlanan premium tedariği vardı. Test sunucusuna ben e, müfreze jetonlarımı elmasa çevirdim. Yani premium tedariği yapmış oldum. Şu anda yirmi dokuz hani çevirmem var. Onu sizlerle beraber yapalım. Bakalım çıkacak mı? Ne çıkacak merak ediyorum ben de. Giriş boyunca tekrar gösterme. Evet, çevirelim bakalım ne olacak. İlk onlu çevirmede bir şey çıkartacak mı? Hiçbir şey çıkartmadı. Bir onlu daha çevirelim. Bunda da hiçbir şey yok. dokuz kaldı. Bunu da tek tek yapalım hızlıca. Hiçbir şey yok. O kadar böyle yavaş geldi ki. <clears throat> Yani bir şey çıkacakmış gibi böyle gösterdi kendisini de yok. Bak mesela bu da öyle. Yok hayır. O kadar çevirmede herkese denk gelmiyor mu bilmiyorum. Şunları vermesi de bana direkt kostüm atsa ne kadar güzel olacak. Burada bas bas bağırırım. Şu ekrana geçme şansım yok mu? Aynen atla desem bakayım. Aynen. Harika ya. Nice. Burada bir çevirme daha verdi bana. Bir çevire daha çevirelim. Okey. Bu etkinliği ben normalde hiç orijinal sunucuda kullanmadım da bu sanırsam seve seve bin iki yüz parçaya tamamlattırıp e, kostümü öyle aldıttırıyor diye düşünüyorum. Yani çıkan arkadaşlar varsa eğer bu öyle normal çevirmede onlu falan vesaire yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Evet, sizlerle şimdi güncel buff ve nerflere bakacağız. Videomuza geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, Obsidian'ın giriş animasyonu gelmiş. Şimdi sizlerle beraber onu inceleyeceğiz. Bence çok güzel olmuş. Seslendirmesi de güzel. Hiç sesimi çıkartmayacağım. Bakın iyi izleyin şimdi.
Ben Çukur'un yegane hakimi, tanrıların katiliyim.
Evet, Obsidian'ın yani yeni gelecek hero'muzun giriş animasyonu bu şekildeydi. Kahramanımızı bir antrenmana sokalım. Ee, değişiklik falan var mı vesaire yakından inceleyelim tekrardan. Çünkü e, bir önceki güncellemede Freya karakterini tanıtmıştım arkadaşlar. Onda değişiklik var. Obsidian'dan sonra onu da tanıtacağım. Bakacağız, inceleyeceğiz. Bakalım neler olmuş. Evet, şimdi Obsidian'a bakıyoruz arkadaşlar. Birinci becerisi bakalım değişiklik var mı? Hayır, yok. Birinci becerisinde bir şey yok. Değişiklik. Ben daha önce bu karakteri tanıtmıştım arkadaşlar. Eski videolarımdan bakabilirsiniz. İkinci becerideki olan değişiklik, sadece şunu söyleyeyim. E, renk fonun, fontunda yani görselliğini çok güzel yapmışlar. Bu böyle değildi çünkü. Çok aşırı fark ettiriyor. İkinci becerisi çok güzel. Duvardan falan geçiyor mu? Hayır. Ben normalde mesela bu ikinci beceri attığımda e, duvardan geçmesini istemiştim. Özellikle yazmıştım ama böyle bir şey yapmamışlar. Tabii daha sonra yaparlar mı onu bilemem. Çünkü karakter e, sadece kaçma becerisi arkadaşlar. Şu ulti. Ulti de zaten duvardan geçiyor. Tamam. Ama ondan sonra duvardan geçme beceriniz yok. Ya ışından kullanmanız lazım bizim tabiriyle fiske. Yoksa hiç. Direkt yakalanabilecek karakter. Ha, hasarı var mı? Hasarı var. O bir ayrı konu tabii ki. Ona da bir şey diyemem. Diğer her şey aynı. Obsidian hayırlısıyla e, on bir Eylül diye hatırlıyorum. on bir Eylül'de orijinal sunucuya gelecek. Çok sakat bir karakter. Çukur'un yeni varisi geliyor. Arkadaşlar bu güncellemede Freya düzenleme gelmiş. Yenilenen Freya'ya. Ben e, bir önceki güncellemeyi eski videodan bakarsanız Freya özellikle e, sadece Freya'yı tanıttığım videoyu görebilirsiniz. Bir önceki videoda baktığınızda arkadaşlar Freya'nın birinci becerisini kullandığı zaman karakter atlamıyordu. Yani şu anki gibi değildi. Rakibe önden bir kalkan atıyor. İkinci beceri aktif geliyor. İkinci beceri kullandığınızda o zıplama hareketini yapıyorsunuz bunu. Ama şimdi çok şükürler olsun ki Mobile Legends sağ olsun bunu düzeltmiş. Eski haline getirmiş. Sadece burada ulti değişikliği var. Ulti kullandığınızda bu şekilde Red Bull kanatlandırır hesabı yapıyor. Ondan sonra rakibe direkt saldırıyorsunuz. Sizce Freya'nın bu hali rakibe ne yapar ya da direkt otoban yer mi? Yorumlarda bekliyorum sizleri. Karakter çok güzel olmuş ya. Çok tatlı olmuş cidden. Hem zıpladığınız zaman bu ultiyi kullandığınızda arkadaşlar e, rakip takımı da hasar veriyorsunuz ekstra. Hele bir de sizin eğer yakınınızdaysa, yani bulunduğunuz alanındaysa eyvallah olsun. Ne diyelim ya. Tekrar uçuşunu gösterelim. Karakter harika ama bu uçuş menzilini yükseltilmesini istiyorum ben. Konuşamadım, özür dilerim. Çok kısa kalmış. Anca bir, fıs, bir fiske, yani fiskemiz olursa işte ışınlan, işte ışınlan atıp ulti kombosu da yapabilirsiniz. Evet, Freya bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca Freya'nın ultisinde düzenleme görüyoruz. Freya'nın ultisindeki temel hasarın art artışı e, otuzdan altmışa kadar gidiyordu seviyesine göre. Bunu otuzdan başlayıp doksana kadar çıkarmışlar. Angela'da düzenleme görüyoruz arkadaşlar. Angela'ya baktığımızda ikinci beceri kullandığınızda artık menzilini arttırmışlar ve şu etrafta görüyorsunuz ikinci becerinin etrafında yuvarlak işareti. Buraya kadar mesafesini arttırmışlar, hatta bozulmayacak artık kolay kolay. Önceden şu kadarcık mesafede hemen rakip takım kaçtığında hemen direkt zaten kayboluyordu. İkinci beceri bozuluyordu. Angela'nın ultisini önceden kullandığınızda takım savaşında olmayan bir arkadaşa gidiyordu ultisi. Şimdi artık Takım savaşı içerisinde olan bir arkadaşınızın canı az olan kişiye direkt otomatik olarak ultisi atılacak. Hemen şöyle gösterelim. Yapay zekamızı açtık. Şu an rakipteki oyuncu saldırıyor. Ben otomatik olarak tıkladım. Evet. Direkt ona ulti attı. Zaten Zilong ona saldırıyordu. Bot. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrardan gösterebiliriz. Saldırdığı kişiye diyor çünkü sal gidiyor. Evet, şu an yine saldırıyor. Aynen direkt buradayım. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Yani otomatik ulti atabilirsiniz Angel'cılar. Önceki yamada Hilda'da düzenleme vardı arkadaşlar. Ben anlatamadım. Öncelikle kusura bakmayın. Pasifinde ve birinci becerisinde değişiklik var. Ee, öncelikle onları okuyacağım. Zaten nerf yemiş hali. Bunlar yüksekti çünkü. Mesela direkt okuyalım. Pasifinde şöyle değişiklik var. Hilda bir çalıda durduğu süre boyunca her her saniye yüzde iki can yeniler. Çalıya girdiğinde bir sonraki temel saldırısı da gelişir. Ve hedefe yüz altmış artı yüzde yüz toplam fiziksel saldırı artı yüzde sekiz pardon yüzde sekiz demişim artı sekiz kahraman seviyesi e, hasarı verir. E, bu iki yüzlü bunu yüz altmış, yüz altmışa çekmişler. Bu toplam fiziksel saldırısını oynamamışlar yüzde yüz. Ayrıca hareket hızı yüzde kırk azaltır ve e, onun arkasındaki rakiplere doksan. Bu çok özür dilerim. Bu yüz yirmi idi. Bunu doksana düşürmüşler arkadaşlar. Artı yüzde altmış toplam fiziksel saldırı artı altı artı altı kahraman seviyesi. Kahraman birinci seviyedeyken altı ile başlar. İkinci seviyesi altı, altı, altı üstüne ekleniyor arkadaşlar. Bu sekiz de öyle aynı şekilde. Fiziksel hasar verir ve geliştir, gelişmiş temel saldırı kullanıldıktan sonra bu etki altı saniyelik bir bekleme süresi, süresine girer. Hilda'nın temel saldırılarından veya becerilerinden hasar alan rakiplere vahşilik işareti yükü uygulanır. altı yüklü sınırlıdır. dört sınırlıdır. Yükler dört saniye kalır. Her yükte hedefin fiziksel savunmasını ve büyü direncini yüzde üç azaltır. Kısacası arkadaşlar Hilda'yı efsane bir şekilde meta'ya sokma peşindeler. Birinci becerisini hemen okuyalım. Hilda üç saniyede yüzde altmış hareket hızı kazanır ve maksimum canı yüzde on kadarı kalkan elde eder. Kalkan üç saniye kalır. Bu kalkan sabit e, yüzde on beşti. Bunu yüzde on yüzde yirmi arası yapmışlar. Direkt yüzde on beşte başlıyordu çünkü sabit bir şekilde. E, yüzde on, yüzde ondan başlayıp seviyesine göre yüzde yirmiye kadar çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer her şey aynı. Bakalım bunun e, beceri videosu gelmiş mi? Öncelikle onu görelim. Yok, video olarak bir değişiklik göremiyoruz. Eski görüntüsü bu. Beyinde düzenleme görüyoruz arkadaşlar. Hatta nerf var beyinde. İkinci beceriyi kullandığınızda ikinci beceriyi tekrar size kullanma hakkı tanıyor biliyorsunuz. Onu da zehir atıyorsunuz zaten tekrar kullandığınızda. Bu zehir hasarını düşürmüşler. Zehir hasarı yüz elliden başlayıp yüz elliye kadar gidiyordu seviyesine göre. Şimdi yüz otuzdan başlayıp üç yüz otuza kadar gidiyor. Ayrıca toplam büyü gücü de değişiklik var mı ona bakıyoruz. Hayır. Eskisi de yüzde yüz otuzdu. Şimdiki de yüzde yüz otuz olarak kalacak. Bir önceki güncellemede Xavier buff yemişti arkadaşlar. O buff yüzünden de şimdi becerinin hareketsiz kalma süresine düşürmüşler. İkinci becerinin. Mesela ikinci beceri attığınızda şöyle bir gösterelim bir. Alanı görüyorsunuz. Alanı genişlettiler. Ufaktı. Ve bu şekilde alan büyüyor. Rakip takımın hareketsiz kalma süresi bir nokta iki saniyeydi. Şimdi sıfır nokta sekiz saniye yapmışlar. Sizce iyi mi kötü mü? Bana göre sorarsanız sıfır nokta sekiz saniye çok az. bir nokta iki saniyede rakip takımları tutuyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz efsane yok olup duruyorlardı. Hiç değilse kaçma becerimiz vardı. Bir tık sıkıntı olacak ya. sıfır nokta sekiz saniye bana göre çok az.
Aldous'un birinci becerinin temel hasarı yüzden başlayıp yedi yüze kadar gidiyor. Bu yüzden başlayıp dört yüz elliye kadar gidiyordu. Çok güzel bir buff almış. Artık yeter çünkü olması lazımdı. Ayrıca e, ruh hırsızlığı yükü kazan, kazanmış olduğumuz ruh hırsızlığı yükü altı yüz elli idi. Bunu altı yüze kadar düşürmüşler. Ayrıca şöyle bir güzellik yapmışlar. Yakınınızda olan düşman kahramanları öldü diyelim. Size ekstradan beş yığın, yani beş stack topluyorsunuz. Biliyorsunuz pasifinde kalkan şey kalkan demişim, çok özür dilerim. Ee, toplamış olduğunuz ruh hırsızlığıyla e, rakiplere daha fazla hasar veriyorsunuz ya. Şimdi yakınınızda bir kahraman, rakip kahraman öldü diyelim. Artı beş daha ekstradan ruh hırsızlığını alıyorsunuz. Güzel, yakışır. Silvana'nın ikinci becerisine düzenleme görüyoruz arkadaşlar. Temel hasarına bakıyoruz. Temel hasarı yüz altmış beşten başlayıp yüz elli beşe kadar gidiyor seviyesine göre. Bu yüz elliden başlayıp iki yüz yirmi beşe kadardı. Yani buff yemiş. Ayrıca toplam büyü gücü hasarı da kırktı. kırk beşe çıkarmışlar. Bu saldırı etkileri arkadaşlar yüzde kırk beş olmuş. Bu kırktı. Ayrıca minyonlara vermiş olduğunuz hasar da yüzdesel hasar. E, şu anki elli, eskisi elli beşti. Sizce nasıl olmuş Silvanna? Grock'ta düzenleme görüyoruz arkadaşlar. Grock'un pasifinde değişiklik var. Grock kendi maksimum canı yüzde on dördü kadar kalkan kazanır. Bu şu anki hali test sunucusundaki, eskisi yüzde ondu. Buff gerekiyordu. Ben çünkü herkese söylüyordum. Yani bana ne dalga geçiyorlardı ama buff gerekiyordu. Şampiyon çünkü bir tık bırakmayın ama e, zayıf kalmış. yüzde on dört kadarı kalkan kazanıyor. Ayrıca e, kontrol ve bağışıklık, kontrol bağışıklığı ve ekstra hasarı ise e, otuz artı altı kahraman seviyesi. Bunu da yükseltmişler. otuz tamam. Eskisi de otuz. Kahraman seviyesi dörttü. Ee, şimdi onu da altıya çıkartmışlar. Harika olmuş. Bir tık daha bir şeyler yaparsa tamam, öpüp başımıza koyalım artık.